Merhabalar. Fethiye Letoonia Tatil Köyü'ndeyiz. Bizim bungalovumuz resepsiyona yakın. Burası 3 koydan oluştuğu için büyük bir tatil köyü. Ve her yerde denize girebilme imkanınız var. Bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Biz oğlum Aytuğ ile birlikte şu anda gördüğünüz gibi verandadan aşağıya bakıyoruz. Bu videoyu çekme amacım bazı çocuklarda ve insanlarda biliyorsunuz ki yükseklik amacı oluyor. Bizim yaptığımız kayak sporu da yükseklik içerdiği için Aytuğ'un ileride yüksekten korkmaması için bu videoyu çekiyorum. Ve onu sıkıca tutarak verandanın gördüğünüz gibi gerisinden aşağı bakmasını sağlıyorum. Böylece ileride yüksekten korkmayacak. Neye alışırsa tabii ki ona yapacak. Bu video bence gelişim için önemli bir video, çocuk gelişimi için. Adrenalin olan tüm sporu açık olacak. Büyük bir ilgiyle izliyor gördüğünüz gibi. Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz ve izlediğiniz için. Hoşça kalın.